Evet, şu anda İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanımız Kemal Ergün Bey yanımızda. Allah razı olsun. Bu yoğunlukta, bu yoğun tempoda bizleri de ziyaret ettiler. Kendilerine şahsım adına ve organizatör kardeşlerime tekrar teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım tekrar hoş geldiniz. Gördünüz dışarıda güzel bir topluluk var, güzel bir izdiham var bizim açımızdan. Sizin bu çalışmalarla alakalı düşüncelerinizi, bize verebileceğiniz tavsiyeleri, eksiğimiz, artığımızı sizin gözünüzden, sizin ağzından dinlersek bizim için bir şeref olacaktır.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlk önce Avusturya İslam Federasyonumuz Başkanına ve idarecilerine, İslam Toplum Milli Görüş Teşkilatları Vorarlberg Bölge Başkanımız aynı zamanda Kemal Bey kardeşimiz biliyorsunuz ve ekibine böyle güzel bir organizasyonunu gerçekleştirdiklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Hakikaten 10 günden bugüne çok yoğun bir şekilde gerek kültürel faaliyetler, gerekse dini sohbetler, gerekse girişimcilerin burada kendi yapıtlarını tanıtma imkanını sundular. İnsanlarımız İslam Toplum Milli Görüş Teşkilatları'nın bölgelerinde yapmış olduğu bu faaliyetlerle hem dini bilinçlenme, paralelinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kutlu doğum programlarını ciddi bir şekilde ders bilinci şekilde algılama, aynı zamanda kendi kültür ve örf adetlerini tekrar pekiştirme, yaşamış olduğumuz bu toplumdaki insanlara karşı sorumluluklarımızı algılama ve idrak etme, bu topluma, yaşamış olduğumuz bu toplumdaki insanlara yük değil, tam tersine sıkıntıları üstlenme, problemleri çözme ve bulunmuş olduğumuz ülkenin bütün çalışmalarına pozitif katkı sağlamak için bu programlar yapılmaktadır. Dolayısıyla teşkilatımız Vorarlberg bölgemizde, Viyana bölgemizde, Köln bölgemizde, Hollanda'mızda, Belçika'mızda, İtalya'mızda, Danimarka'mızda, Kanada'mızda, Avustralya'mızda nerede teşkilatımız varsa bu tip büyük çaplı programlar yapıyoruz. İşte insanları görüyoruz, binlerce insan. Yaklaşık fuar boyunca 50 binden fazla insan burayı ziyaret etti. Ben katkı sağlayan bütün kardeşlerime teşekkür ederken özellikle buradaki belediye başkanımıza, buradaki sivil toplum kuruluşlarına ve siyasilere yardım ve desteklerinden dolayı da teşekkür ediyorum. Bu programın artısı eksisi noktasında değerlendirme Sorusuna gelince program tamamen bana göre artı bir program. Yani değil mi ki insanları bir araya getirip onlara burada eğlendiriyoruz, bilinçlendiriyoruz ve o insanları camiamız noktasında bilinçli insan, vasıflı insan, faydalı insan, seven insan haline dönüştürmek için bu programları yapıyoruz. Böyle programların elbette eksiği teknik açıdan olur ama teşkilatımız 43 yıldan bu yana bu programlarda bütün hizmetlerde olduğu gibi profesyonel bir şekilde minimuma indirmek için her türlü çalışmayı zaten arkadaşlarımız olarak yapıyorlar. Ben çok profesyonelce bir program şahsen burada görmekten de şahsım ve teşkilatım adına kıvanç duyuyorum. Evet, teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, Allah razı olsun. Son olarak biliyorsunuz biz toplum olarak maalesef ve maalesef okumayı tam manasıyla içimize veyahut da kendimize, benliğimize sindiremedik. Asıl burada siz de birçok konuya değindiniz ama asıl burada bizim teşkilat olarak okumayı sevdirmek. Bu okuma konusunda son olarak okumakla alakalı tavsiyeleriniz bizlere ne olacaktır?
Kanaatime göre çok önemli bir soruyu temas ettiniz. Teşekkür ediyorum. Biz bu programları yaparken özellikle zaten kameramız, televizyonlarımız, fuar alanlarımızı gösterirken görülecektir ki izleyicilerimiz tarafından fuar alanlarımızın en büyük alanını kitap standlarımız ve kitap alanlarımız normal teşkil ediyor. Niye? Farklı kitaplar, yerel lisanlarda, Türkçe lisanlarında, her türlü dilde okumayı gerek dini kitaplar, gerekse kültürel kitaplar, gerekse bilgi içerikli kitapların tamamı, teknik kitaplar dahil burada insanların önüne şunu alabilseydim veya şuna ulaşabilseydim denilebilecek bütün kitaplar burada var. Yani düşünce kitaplarından dini kitaplara kadar hepsi burada olduğu için biz aslında okumayı insanların önüne getiriyoruz. Ancak bu bir kılavuzdur. Bu kılavuzu takip ettirmek lazım. Teşkilat olarak biz öyle bir dinin müntesipleriyiz ki ilk emri oku olan bir dinin müntesipleriyiz. Dolayısıyla okumak bizim için temel bir fariza. Kainatın efendisi liderimiz Hazreti Muhammed Mustafa Selam bilgi ve okumayı bütün mümin erkek ve kadınlara farzdır olarak tarif ediyor. Hatta bir hadis-i şeriflerinde Bilgi ve bilgelik, ilim, velev bis-sin, Çin'de de olsa gidin alın diye bize tavsiye ediyor. Bilginin alınacağı yerin dini ne olursa olsun, ırkı ne olursa olsun, rengi ne olursa olsun bilginin alınmasının Müslümanlar için bir yitik mal olduğu noktasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Bir hikmeti biz herkesten alırız. Dolayısıyla teşkilat olarak da çocuklarımıza çocuk kulübümüzden başlatarak özellikle okumayı çizdirerek, sevdirerek gençlik teşkilatlarımızda abi, kardeş, abla, bacı projeleriyle, ev sohbetlerimizle mutlaka okumayı tavsiye ediyoruz. Okumayan bir nesil bulunduğu topluma faydalı olamaz. Ondan dolayı okumanın ve sistematik bir şekilde okuma noktasında bilinçlendirmek için biz camia olarak bu noktada gayret ediyoruz. Okumayla ilgili panayırımızı da bu tip kültür etkinliklerinde insanların önüne koyuyoruz. Bu fuarların en büyük amaçlarından bir tanesi de okumanın bilinçlenmesi noktasında insanlarımızın ayağına okumayla ilgili kütüphaneleri getirmektir. En önemli ayağı da budur zaten bunun. Tekrar teşekkür ediyorum.
Başkanım çok çok teşekkür ediyoruz. Biliyorum zamanınız kısıtlı. Birazdan uçağa yetişeceksiniz. Ben tekrar geldiğinizden dolayı bize şereflediniz, renk kattınız. Allah razı olsun diyorum. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun.